Bugün sizlerle her kadının hayalini en az bir ürünle fethetmiş olan Dyson markasına ait kişiselleştirilebilir kafa üstü Bluetooth kulaklığını inceleyeceğiz. Gerçi ben bütün ürünlerine aşık olabilirim ama tabii ki de fiyatları bir tık yüksek olduğu için artık yavaş yavaş alabildikçe sizlerle de paylaşıyorum. Bugünkü konuğumuz Dyson OnTrac. Tabii ki de ben dayanamayıp kutusunu açtım ve deneyimlemeye başladım. Ama şimdi sizlerle birlikte kutusunu tekrar açacağız. Bu kulaklığın gelişmiş aktif gürültü engelleme özelliği bulunuyor. Çok uzun bir pil ömrüne sahip gerçekten. Hızlı şarjı da destekliyor. Detaylara geçmeden önce hemen aşağıdan tek tıkla abone olabilirsiniz. Bu arada kişiselleştirilebilir olduğunu söyledim ama nasıl olduğunu birazdan şu küçük kutularla göstereceğim. Kutusu görmüş olduğunuz gibi gayet sade bir tasarıma sahip. OnTrac modeli olduğu da burada belirtilmiş. Hemen kutusunu açıyorum. İçerisinden bir tane daha kutu çıkıyor. Bunu da açıyorum. Uygulamasını bağlayabileceğimiz bir tane QR kod burada bulunuyor. Ve bir tane daha kutusu çıkıyor. Burada da nasıl kullanacağımızı anlatan hızlı bir başlangıç kılavuzu bulunuyor. Kişiselleştirilebilir renkleri de burada göstermişler. Burada bir tane kitapçık var. Bunları hemen geri yerine koyuyorum. Şimdi bu kılıfını biraz farklı yapmışlar. Bu arada çok sert, yani plastik olduğunu düşünüyorum bunun. Şöyle sesini de duyabilirsiniz. Bunu bu şekilde buradan çıkartıyoruz. Biraz kullandığım için kirlenmiş. Şöyle şuradaki izleri görmeyin.
Hadi görmüyorum hadi.
Önce kutusunu göstermek istiyorum. Şöyle açılır kapanır bir tasarıma sahip. Böyle olması evet farklı ama nasıl kullanışlı derseniz kulaklığı kutusundan çıkarttığınızda çantanızda hiç yer kaplamıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi incecik bir kitap kadar yer kaplıyor. İç dokusu tabii ki de kulaklığı hiç çizmeyecek şekilde kumaştan yapılmış. Ve burada ufak da bir gözü bulunuyor. Yani şarj kablosunu rahatlıkla buraya koyup kutusuyla birlikte seyahatlerinize götürebilirsiniz veya işe giderken, bir yere giderken vesaire kullanabilirsiniz. Şarj kablosu demişken de içerisinden şöyle Type-C'den Type-C'ye örme bir şarj kablosu çıkıyor. Şurada Dyson yazıları bulunuyor. Gerçekten çok kaliteli ve hızlı şarjı tabii ki de destekliyor. Şöyle azıcık sildim. Ya özellikle kadınlar bunu çok yaşıyor diye düşünüyorum. Yüzümüze sürdüğümüz herhangi bir işte güneş kremi olsun, fondöten olsun vesaire illaki kulaklığa veya gözlüğe bulaşıyor. Yapacak bir şey yok. Sürekli olarak temizlemek gerekiyor. Ve gelelim kulaklığımıza. Gerçekten çok şık bir tasarıma sahip. Hem kendine özgün hem de çok şık, her şeyle uyabilecek çok güzel bir tasarım bulunuyor bence. Tamamen metal bir kasadan oluşuyor. Menteşeleri sayesinde her yöne rahatlıkla hareket edebiliyor. Her yön dediğim şöyle şuraya kadar hareket ediyor. Bir de buradan buraya kadar. Bu da yeterli oluyor zaten. Onun dışında bir de şöyle bir oynama payı var. Böylece kulağınızı tam olarak kavrayıp rahatlıkla oturuyor. Kulaklık pedleri gerçekten çok yumuşak ve mikrofiber kumaş olduğu için terletme oranı gerçekten minimum düzeyde oluyor. Biliyorsunuz ki kullandığınız bütün kafa üstü kulaklıklar bir noktada terletiyor. Özellikle suni deri vesaire falansa o zaman çok fazla terleme yapabiliyor. Ama bu şekilde kumaş tercih edilmesi çok daha iyi olmuş. Şimdi gelelim tuşlarına. Şurada görmüş olduğunuz gibi Type-C bir şarj girişi bulunuyor. Durum LED'i burada bulunuyor.
Burada bir sürü mikrofonları var. Kulaklığımızda toplam 8 tane mikrofon bulunuyor. Bunların tamamı tabii ki de hani bizim sesimizi karşıya iletmek amacıyla kullanılan normal mikrofon olarak düşünmeyin. Aktif gürültü engelleme özelliğini güçlendirmek için de kullanılıyor. Burada açma kapama tuşu var. Burada da joystick şeklinde bir tuşu bulunuyor. Bütün komutları buradan yapabiliyoruz. Bu şekilde tercih edilmesi bence gerçekten çok başarılı olmuş. Çünkü kulaklığı böyle kullanırken şimdi böyle bu tuşa bastığında ne olacak falan diye düşünmektense bir tane joystick var. Sağ sol yukarı aşağı şekilde kullanıyoruz. Üstüne basılı tutunca da sesli asistana bağlanıyor. Bu arada sesli asistan da çok iyi çalışıyor ve sesli asistana bağlandığında otomatikman transparan moduna geçiyor. Bu çok ince bir ayrıntı bence. Neyse, bunları detaylı olarak anlatacağım zaten. Kulaklığı satın almak isterseniz kendi sitesinde 4 farklı renk seçeneği bulunuyor. Metalik bakır, metalik siyah, seramik parlak kırmızı ve metalik gri olmak üzere. Bendeki de metalik gri rengi. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi metalik gri bir kasaya sahip. Ana rengi sarı olarak tercih edilmiş ama tabii ki de kişiselleştirilebilir olduğu için kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Hatta şimdi hemen deneyelim. Benim elimdeki renkler bu şekilde. Ben ilk olarak lacivert ve bakırın kombinasyonunu merak ediyorum. Hemen onu deneyeceğim. Şöyle çevirip çektiğimde hemen çıkıyor zaten. Çıkartıp takması da oldukça kolay. Hele bu tarafa çıkartıp takmak daha kolay. <laughs> Evet, bakır ve lacivertin kombinasyonu bu şekilde oldu. Hemen kafamdaki duruşunu da göstereyim. Bence gayet güzel oluyor. Bu arada şuradan kendi kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde kademeli olarak artırılıp azaltılıyor. Yani uzatıp kısaltabiliyorsunuz. Ama ben zaten kafam küçük olduğu için her zaman en küçükte kullanıyorum. Taktığım anda kendi sesimi duymakta gerçekten zorlanıyorum. Ama transparan modu çok iyi çalışıyor. Yani deneyimlediğim en iyi transparan modu olduğunu söyleyebilirim. Kulaklığı taktığımızda zaten dışarıdaki sesler bir kesiliyor. Daha sonra kulaklığı bağladığımda otomatik zaten transparan modunda kullandığım için orada açılıyor. Normalden daha iyi duyuyorsunuz. Yani şu an kulağımın duyduğundan daha iyi duymaya başlıyorum dışarıyı. Mükemmel. Neyse, oralara dediğim gibi geleceğiz. Şimdi hızlıca kombinasyonu değiştiriyorum. Bir sonraki kombinim de haki yeşille görmüş olduğunuz gibi metal gri oldu. Çok iyi gözüküyor ya. Hemen bunu da göstereyim. Çok başarılı. Tabii bunun çok fazla ihtimali var. Farklı farklı kombinasyon yapabiliriz. Ama ben son bir tane daha yapmak istiyorum. Evet, elim alıştı. Bunu biraz daha hızlı değiştirdim. Bu da masmavi. İçine de gri koydum. Böyle sade bir tasarım tercih ettim. Yani renk de rengi değil de biraz daha sade bir renkle daha parlak bir rengi tercih ettim. Bunu da hemen hızlıca gösteriyorum.
Yani birazdan uygulamada bütün renklerini size detaylı olarak göstereceğim zaten. Kendi en sevdiğiniz, en çok kombinlediğiniz renkler vardır illaki. Onlardan tercih edip birkaç tane böyle kombinasyon oluşturup daha sonra kıyafetinize göre tercih edebilirsiniz. Bence gerçekten çok güzel düşünülmüş bir özellik. Ama şöyle bir sıkıntısı var sadece. Ürünler çok ucuz değil. Yani şöyle bir tane pet alayım, işte bir de uygun bir kapak alayım derseniz ikişer bin lira gibi bir şey ödüyordunuz. Yanlış hatırlamıyorsam hemen kontrol edeceğim. Yani çok ucuz bir maliyeti yok yine de. Hatta açıklamalar kısmına linkini bırakırım. Hem kulaklığın hem de bu aksesuarlarının linkini koyarım. Siz yine kendinize göre tercih edebilirsiniz. Belki birkaç tane böyle bir tane daha kombinasyon yapılacak şekilde bir çift daha alınabilir. O şekilde yapabilirsiniz ama ben hepsini alayım derseniz birazcık pahalı olabiliyor. İlk haline geri dönelim. Şöyle içinde R harfiyle zaten yazdıkları için sağı solu hiç karıştırmıyorsunuz. Direkt doğru bir şekilde takabiliyorsunuz. Videonun kalanına bu kombinasyonla devam etmeye karar verdim. Bence çok tatlı durdu. Şöyle aynı renk olması ve sarı olması benim çok hoşuma gitti. Son bir şunu da göstermek istiyorum. <laughs> Evet, kasası tamamen metalden oluştuğu için tabii ki de çok hafif bir kulaklık değil. Öncelikle onu söyleyeyim. 451 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Yani nereden baksanız yarım kiloymuş gibi geliyor ama kafanıza taktığınızda hiç öyle hissettirmiyor. O da muhtemelen başta söylediğim gibi bu kulaklık pedlerinin ve kafa üstündeki yastık kısmının çok yumuşacık olmasından kaynaklı. Yani uzun süre kullansanız bile çok büyük bir ağırlık hissetmiyor. Bazı kulaklıklar daha hafif olmasına rağmen uzun kullanımda baş ağrısı yapabiliyor. Ama bu kulaklıkta ben öyle bir şey yaşamadım ki gerçekten gün içerisinde çok fazla kulaklık kullanan bir insanım. Bazı günler özellikle full editle geçtiği için bilgisayar başında tamamen 8 saat 9 saat aralıksız kulaklık takıyorum. 8-9 saat demişken burada uzun pil ömrünü de sizlere söylemek istiyorum. 55 saatlik kullanımı tek şarjda bizlere sunabiliyor. Gerçekten çok uzun bir süre. Yani ben bu kulaklığı bir haftadır kullanıyorum. Şarjını bitiremedim ki aktif olarak kullanıyorum. Yani tam bazı günler sadece yolda takıyorum ama bazı günler bütün gün kulağımda oluyor. 55 saati henüz bitiremedim. Ama tabii videoya başlamadan önce kısa bir şarj ettim tekrar. Videoda hani bütün hafta bitmedi, videoda biterse diye kısa bir şarjı taktım. Birazdan uygulamasında şarjını da göreceğiz. Bu arada şarjı kısacık taksanız da yetiyor zaten. 10 dakikalık şarjla 3 saatlik kullanımı yine bizlere sunabiliyor. Yani pil konusunda, şarj konusunda hiç sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi gelelim en çok sorun yaşanan telefona ve bilgisayara bağlama noktasına. Öncelikle tabii şimdi ben bağladığım için tekrar sıfırdan sizlere gösteremiyorum ama kısaca hemen anlatacağım. Normalde bir kulaklığı telefona bağlamak için Bluetooth'unu açarız, kulaklığı açarız ve bağlanır. Ama bunda öyle değil. Hemen söylüyorum ki siz de sıkıntı yaşamayın diye. Uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Biraz önce kutusunda gösterdiğim QR kodu taratarak telefonunuza uygulamasını indirebiliyorsunuz ya da direkt Dyson diye de aratabilirsiniz. Uygulamasını indirdikten sonra kulaklığı açıp telefonu o şekilde bağlıyorsunuz. Uygulamasını da şöyle göstereyim. My Dyson uygulaması.
Önce uygulamasına bağlıyoruz. Daha sonra Bluetooth'tan bağladığımızda hiçbir sıkıntı yaşamadan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama gelelim bilgisayara bağlamak istediğinizde iş yine değişiyor. Buradan bağlantıyı kopartmanız gerekiyor. Daha sonrasında açma kapama tuşuna 5 saniye basılı tutarak tekrar bilgisayarınıza bağlayabilirsiniz. Eğer 5 saniye basılı tutmazsanız bilgisayarınızdaki Bluetooth ekranında gözükmeyecektir. Bunları baştan söylemiş olayım, sıkıntısını yaşamayın. Ama bir kere bağladığınızda bütün cihazlarınızla rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Açma kapama tuşuna basılı tutuyorum ve kulaklığımız açıldı. Hızlı bir şekilde bağlanıyor. Evet, şu an bağlandı ama kulaklık takılı değil diyor. Şarjı bakar mısınız? %60 hala. Şu anda bağlı. Kulaklığın takılı olmadığını direkt algılıyor. Bu konuda da inanılmaz iyi çalışıyor. Onu da göstereceğim. Şarjı da %60, yani o kadar kullanıma gerçekten şarjı bitmiyor. Çok iyi. Şimdi ilk sayfamızda bu şekilde bunları görebiliyoruz. Gürültü engelleme kısmında burada kendimiz ayarlayabiliyoruz. İzolasyon mu olsun, şeffaf mı olsun, kapalı mı olsun diye. İzolasyon ve şeffaf modu arasında zaten kulaklığın üzerinden de ayarlama yapabiliyoruz. Frekans düzeyini buradan ayarlayabiliyoruz. Arttırılmış, bas yükseltme ve nötr şeklinde 3 tane seçeneğimiz bulunuyor. Zaten arttırılmış olarak geliyor. Ben bu şekilde daha çok sevdim. Ama dilerseniz basları biraz daha yükseltebilirsiniz veya daha nötr kullanabilirsiniz. Yine buradan da frekans düzeyini ayarlayabiliyoruz. Ne kadar gürültüye maruz kaldığınızı buradan gösteriyor. Kulaklığınızda herhangi bir sıkıntı yaşarsanız ne yapabilirsiniz? Bunları burada anlatmış. Temelde nasıl kullanmanız gerekiyor? Yastıkları nasıl değiştirebilirsiniz? Kapağını nasıl değiştirebilirsiniz? Bunları burada gösteriyor. Şimdi bunların hepsini gör diyorum. Bakar mısınız? Çok fazla renk seçeneği bulunuyor. Yani herkesin zevkine hitap edecek bir renk mutlaka var. Şu açık pembeyi de merak ediyorum açıkçası. Buradan istediğiniz, kendi zevkinize uygun olan kombinasyonu yapabilirsiniz. Bu arada telefonun kusuruna bakmayın. Şöyle belli oluyor mu bilmiyorum biraz. Ekran koruyucu çıkmaya başladı ama telefonu değiştireceğim için yani 10 gün sonra falan yeni telefon gelecek. O yüzden şimdilik böyle kullanmaya devam ediyorum. Rehber kısmına geldim. Yine temel ipuçları burada. Şu joystick'le falan nasıl kullanabildiğimizi buradan göstermişler. Yastıklar yine burada. Kullanım kılavuzuna buradan ulaşabiliyorsunuz. Bir sorun yaşarsanız işte müşteri desteği vesaire. Keşfet kısmından da diğer ürünlerini keşfedebiliyorsunuz veya Dyson'la ilgili bilgilere buradan ulaşabiliyorsunuz. Alışveriş yapmak isterseniz de buradan Dyson'ın diğer ürünlerini satın alabiliyorsunuz. Ayarlar kısmına giriyorum sağ üstten. Buradan da diğer ayarlara ulaşıyoruz. Kapak değişimini yine burada göstermişler. Bu arada çok kolay. Üçlü yerde falan gördüm. Çok fazla anlatılmış ama gerçekten zaten kolay, rahatlıkla yapabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Başa takıldığında anlaşılsın mı, yani bu sensör çalışsın mı diye buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Kesinlikle açmalısınız. Çok iyi. Ses seviyesini güvenli bir seviyede tutmak ister misiniz diye soruyor. Bu konuda şöyle söyleyeyim. Normalde gerçekten çok yüksek ses seviyesiyle müzik dinlemeyi seven bir insan değilim. O yüzden genellikle bu tarz şeyleri açarım. Yani çok fazla yüksek çıkmasın isterim. Ama kulaklığın son ses seviyesi Zaten benim istediğim seviyede. Yani çok çok yüksek ses seviyesinde müzik dinlemeyi seviyorsanız size bir tık düşük gelebilir. Yani genel olarak kulaklıkla ilgili gördüğüm olumsuz yorumlar da bu doğrultuda olmuş ama bence hiçbir sorun yok. Ben gayet memnun kaldım. Yani çok çok yüksek ses seviyesinde müzik dinleyip zaten kulağımı bozmak istemiyorum açıkçası. Yani gayet kolay, anlaşılır, güzel bir uygulaması bulunuyor. Her şeyinizi buradan ayarlayabilirsiniz. Ya şu hıza bakar mısınız? Şimdi çıkartıyorum. Kulaklık takılı değil. Takılı. Takılı değil. Takılı. Gerçekten çok iyi çalışıyor. Müzikte de bu şekilde bu arada. Hemen durduruyor, hemen başlatıyor. Açıyorum. Onu da göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi müzik çalıyor. Durdu. Direkt çalmaya başladı. Sensör çok iyi çalışıyor. Şimdi şu joystick'i kullanarak komutlar vereceğim. Hemen sonraki parçaya geçti. Önceki parça, bir daha önceki parça. Durdur. Başlat. Basılı tutuyorum. Sesli asistan açıldı ve kendi sesimi çok net duyabiliyorum. Yani bu da çok güzel düşünülmüş bir şey. Başta da söylediğim gibi sesli asistan açıldığı anda transparan moda geçiyor ve kendi sesinizi çok net duyuyorsunuz. Yani transparan mod çok iyi çalışıyor. Gerçekten bunu deneyimlemenizi isterim. Yani mağazasına gidip de deneyimleyebilirsiniz. Normalden daha iyi nasıl duyabiliyoruz? Bilmiyorum. Direkt başladı ya. Çok iyi kulaklık <laughs> yani nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Tabii ki de olumsuz tarafları var. En son yorumlarken onları da söyleyeceğim ama bu özellikleri çok iyi çalışıyor. Kulaklık 6 Hz ile 21 kHz arasında çok geniş bir frekans aralığına sahip. Böylece çok ayrıntı sesleri bile, yani çok düşük veya çok yüksek sesleri bile her ayrıntısıyla çok net bir şekilde duyabiliyoruz. Yani özellikle bir film izlerken, müzik dinlerken falan çok keyifli oluyor kullanımı. Ses kalitesine gelecek olursak şöyle çıkartayım. Bütün sesleri çok net bir şekilde alabiliyorsunuz. Yani bunu yorumlamam ne kadar doğru bilmiyorum. Müzik konusunda da çok iddialı bir insan değilim açıkçası. Ama normal bir kullanıcı olarak yorumluyorum. Siz de öyle düşünebilirsiniz. Basları, vokalleri çok net ve orantılı bir şekilde alabiliyorsunuz. Basları arttırıp biraz daha yükseltebilirsiniz ama bence o zaman baslar çok baskın oluyor. O zaman çok hoşuma gitmiyor benim. Genel ses kalitesini gerçekten çok beğendim. Bu arada mikrofon konusunda da hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hem ofiste, sessiz ortamda hem de dışarıda telefon görüşmeleri yaparken işte sesin kötü geliyor, dışarıdan rüzgar sesi geliyor gibi şikayetler duymadım. Şimdi mikrofon testinde siz de zaten göreceksiniz. Bluetooth versiyonu olarak tabii ki de 5.3 kullanılmış. Bağlantı konusunda gayet başarılı. İlk başta güzelce bağladığınızda bir daha hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bağlantı mesafesi de bu arada 10 metre falandır diye tahmin ediyorum. Genelde öyle oluyor çünkü. Ama ben deneyimlediğim kadar şöyle söyleyebilirim. 10 metreyi aşsanız da bağlantı kopmuyor.
Sadece araya duvarlar girdiğinde o zaman evet 10 metrede kopabiliyor. Onun dışında bağlantı mesafesiyle ilgili de bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ve gelelim aktif gürültü engelleme özelliğine. Şimdi ben bu kulaklığı her yerde kullandım günlük hayatımda. Metroya bindim, otobüse bindim. Otobüse çok binmedim ama metroya her gün biniyorum. Gerçekten o dışarıdaki uğultuyu kesiyor. Ama ben normal günlük hayatımda AirPods Pro 2 kullanıyorum ve onun da aktif gürültü engelleme özelliği gerçekten çok başarılı. Tabii ki de bir kulak içi kulaklık kadar bir performans beklemek doğru olmaz. Yani bir kafa üstü kulaklık olarak düşündüğümüzde aktif gürültü engelleme özelliği gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Ani gürültüleri, yani nasıl diyeyim, birden korna çaldıysa vesaire onları duyabiliyorsunuz. Ama metrodayım mesela, sürekli gelen bir uğultu var, o sesi almıyorum. O şekilde söyleyeyim. Yani ne kadar iyi olduğunu siz anladınız diye düşünüyorum. Yani kullandığım kulak içi kulaklık kadar mükemmel bir sessizlik sağlamasa da normal kafa üstü bir kulaklık olarak çok başarılı buldum. Hızlıca mikrofon testi yapalım. Evet, videonun başından beri benim sesimi zaten yakamdaki mikrofondan alıyorsunuz.
Şimdi de sesimi kulaklıkların mikrofonundan duymaya başladınız. Arada nasıl bir ses farkı var? Mikrofon performansını nasıl buldunuz? Şu an tabii ki sessiz bir ortamdayım ve sesim bu şekilde geliyor. İsterseniz bir de dışarı çıkalım. Dışarıdaki performansını da birlikte görelim. Bu arada nasıl bulduğunuzu yorumlarda mutlaka belirtin. Evet, şu an benim sesimi dışarıda kulaklığımızın mikrofonundan duyuyorsunuz. Normal yolun kenarındayım. Sesim bu şekilde geliyor.
Gecikme konusunda şunu söyleyebilirim. Gerçekten hissedilir herhangi bir gecikmesi bulunmuyor. Size bunu şu an gösteremiyorum çünkü kulaklığı kafamdan çıkarttığım anda duruyor. O yüzden size yansıtamıyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Oyun oynamadım ama kurgu yaptım. Edit yaparken gerçekten kulaklıklardaki gecikmeyi anlayabiliyorsunuz. Bazı kulaklıklarda gerçekten rahatsız edici olabiliyor. Bu kulaklıkla birlikte edit yaptığımda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani oyun oynarken de sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ve genel olarak kulaklığımızın özellikleri ve benim deneyimlerim bu şekildeydi. Genel olarak performansını çok beğendim. Tasarımını zaten bayıldım. Daha fazla övemeyeceğim. Olumsuz olarak söyleyebileceğim tek şeyi fiyatı olabilir. Tabii ki de Dyson'ın diğer ürünlerinde olduğu gibi standart bir fiyatta devam ediyor bence Dyson. Şu anda güncel fiyatı 20.000 civarında ama tabii ki ara ara indirimlere giriyor. Onları takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmında bıraktığım linkten güncel fiyatını da öğrenebilirsiniz. Yani ömürlük güzel bir kulaklık alacağım diyorsanız mutlaka tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadardı. Kafanıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında da sorabilirsiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.